Kardeşlerim, Evliya Çelebi Hazretleri Seyahatnamesi'nin mukaddimesinde şöyle bir rüya anlatır. Yatsıyı kıldıktan sonra odama çekilmiştim. Başımı yastığa koyduktan sonra şöyle bir rüya gördüm. Ahi Çelebi Camii'ndeyim. Helal parayla yapılan camideyim. İçeriye girince içeride nur yüzlü insanlar gördüm. Bir tanesinin yanına gittim, mihrabın dibinde oturdum. Dedim ki, sizler kimlersiniz? Dediler ki biz Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın ashabıyız. Peki ya sen kimsin diye sordum. Ben Allah Resulü Aleyhisselam'ın kemankeşi Sa'd bin Ebi Vakkas'ım buyurdu. Şu sağda gördüğün enbiyanın ruhudur. Şu öndeki Ebu Bekir, yanındaki Ömer, Osman, Ali radıyallahu anhum. Biraz sonra kapı açılır. Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam Ahi Çelebi Camii'ne teşrif eder. Esselamu aleyke ya ümmeti der. Caminin içinde bulunan bütün ashab-ı kiram, enbiya, evliya hepsi birden. Ve aleyküm selamu ya Resulallah. Ve aleyküm selamu ya seyyidel umem. Ey bütün ümmetlerin efendisi Muhammed Aleyhisselam, Allah'ın selamı üzerine olsun derler. Bir tarafında Hazreti Hasan, bir tarafında Hazreti Hüseyin olduğu halde Allah Resulü mihraba geçer. وَوَهَبْنَا لَهُ İshâk'a ve Yakub sabah namazında oradan okumaya başlar. Bütün enbiyanın yüreğini, gönlünü taltif eder. Namazdan sonra Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretleri dediler ki Ayet-el Kürsü'yü oku. Sen Subhanallah de, Bilal-i Habeşi Allahu Ekber desin. O Allahu Ekber desin, sen Elhamdülillah de. Namazdan sonra Efendimiz Aleyhisselam'ın yanına vardım. Eline kapandım. Şefaat ya Resulallah diyecektim ki seyahat ya Resulallah dedim. Buyurdular ki Allah Azze ve Celle şefaati sana seyahatle kolaylaştırsın. Sonra ayrıldılar. Giderken Sa'd bin Ebi Vakkas'a sordum. Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam, Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali radıyallahu anhum ashabıyla neden İstanbul'a geldiler? Neden sabah namazını Ahi Çelebi Camii'nde kıldılar?
Buyurdu ki Sa'd bin Ebi Vakkas, Azak tarafında Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinden Tatarlar var. Onların imdadına gidiyoruz. Kardeşlerim, şu duvarlar İslam'ın izzetinin sembolü Sultan Fatih'e şehadet etmiştir. Şimdi yeniden şahit olsunlar ki İstanbul'un camileri Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ı istikbale hazırlanıyor Allah'ın inayetiyle. Yeniden buradan Allah Resulü Aleyhisselam'ın manevi kumandanlığında, onun önderliğinde Kudüs'e, Şam'a, Bağdat'a, Kahire'ye, Muhammed Mürsi'ye seferler olacak Allah'ın inayetiyle.